Selamlar dostlarım. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle villaya attım. O. Bir dakika. Adam önümde öldü. Bende tabanca var. Villaya atladık beyler. Villa çatı mı dedim ben daha demin? Oğlum tabanca var, kesin öldük biliyor musun? Orada birisi mi var? Bir dakika gel. Oğlum şu çatıdaki var ya, ayak sesleri çok şaşırtıyor. Aşağıdaki. Bitmedi mi? Abi senin bitmiş olması lazım. Orada birisi daha var. Burada. Beklerim ben, sıkıntı yok. Çok güzel. Villa temizliğine devam ediyoruz beyler. Umarım burayı alırız. Bir yandan şu an cam basmam gerekiyor. Dur öyle. Hayır, mermim bitti. Öldük. Gelme, sakın gelme. Olga, vallahi mermer <laughs> var ya, mermim bitmeseydi var ya, seni adamın üstüne vallahi almıştım. Hakikaten almıştım. Gerçekten almıştım. Neyse beyler, keyfimizi bozmadan diğer heyecanlı maçımıza devam ediyoruz.
N K K K K K.